Merhaba arkadaşlar. Aracımız Peugeot Bipper. 2010 model Peugeot Bipper. Bu araçta ABS arızası olarak geldi. Sol arka tekerleğin sensörü. Şurada okuyucu sensör var. Şurada. Bu okuyucu sensör arkadaşlar, tekerlek döndükçe foryadan bilgi alıyor. Tekerleğin her dönüşüne göre kilometre bilgisini ABS beynine aktarır. Oradan da motor beynine aktarır. Böylece ABS devreye gireceği zaman buradan bu şekilde dönüşü bilgisini vererek sisteme yardım oluyor arkadaşlar. Bu sol tekerleğin dönüşünü hiç görmüyordu. Sağ çalışıyor, önler çalışıyor. Ama şu sol arka çalışmıyor. Zaten cihazda sol arka teker hız sinyali yok diye arıza veriyor. Sensörü değişmişler. Elektrik tesisatına da bakmışlar. Tamirciler, elektrikçiler en son demişler ki bu araçta beyin arızalı. Bana beyin arızası diye geldi. Sonra tabii ki biz ön taraftan tesisatı kontrol ettik. Arkadan kontrol ettik. Şuradan başladık arkadaşlar. Baktık burada bir sıkıntı yok. Sonra geldim buraya. Sokete. Bu soketin direnç değerini ölçtüm. Ondan sonra sağdaki sensör sağlam diye bununla da ölçtüm. Her ne kadar sensör yeni takılmış olsa bile arkadaşlar, bazen yan sanayi sensörler de arıza verebiliyor. Şu sağdakini de söktüm. Onun direnç değerini de baktım. Aynı sensörün sağlam olduğu kanısına vardım. Sokete baktım arkadaşlar. Sokette de bir şey yok. Ondan sonra şurasında daha önce bir işlem görmüş. Buraya da baktım arkadaşlar. Burada da bir sıkıntı göremedim. Sonra bu soketle şu tesisat arasında bir kopuk olduğunun farkına vardım. Şu izoleyi çıkardım arkadaşlar buradan. İzoleyi çıkardım. Çıkarta çıkarta buradan. Tabi bu arada da ölçüyorum kabloyu baştan buraya geliyor mu diye. Ve arkadaşlar şu benim lehimlediğim halde arkadaşlar burası kopmuştu arkadaşlar. Sadece dış izolasyon tutuyor ama içerisindeki bakır tel kopmuş. Arıza bu arkadaşlar. Bunun yüzünden ABS çalışmıyor ve bu araç muayeneden geçmemiş. Yani bir kablonun kopması nelere kadir. Ve arkadaşlar bakın, yeri de burası, buraya taş çarpmış muhtemelen.
Burasını alttan sıçrayan bir taş yüzünden muhtemelen, çünkü şey filan değil yani, ezik değil. Yani arabanın altını bir yere vurmamışlar. Burayı bir taşa muhtemelen yerden seken bir taş çarpmış arkadaşlar. Bu da kablonun ezilmesine sebep olmuş. Şunu buradan lehimledik arkadaşlar. Şimdi tekrar burayı izole yapacağız. Bantlayacağız. Bundan sonra da müşterimiz hem muayeneden geçer hem de gönül rahatlığıyla bu aracını kullanır arkadaşlar. Interkom Oto Beyin. Herkese hayırlı günler diler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun. Benzer videolarla karşınızda olacağım. İyi günler dilerim. Şimdi tekrar kabloyu deneyeceğiz. Evet. Soketin biri sağlam. Şimdi soketin diğer ucunda taktık, denedik. Buradan. Bakalım. Evet. Kablomuzun tesisatının tamir sonrası sağlam olduğu kanaatine vardık arkadaşlar. Şimdi bunu tekrardan bantlayacağım arkadaşlar. Bantladıktan sonra da araç üzerinde hataları silerken tekrar bir video çekeceğim. Evet. Şunu güzelce izole yaptık arkadaşlar. Sekmaların yerine oturttuk. Şurayı da bir plastik cırtla kablo düşmesin diye sabitledim. Buraya bir sekman uydurduk. Şurayı da üstten takacağım. Alttan su sızmaması için. Ondan sonra da indirip cihaza bağlayacağız.
Arkadaşlar, ABS lambamız direkt söndü. Hafızasındaki arızayı silip sonradan teste çıkacağız. Peugeot. Evet arkadaşlar, arızamız buydu. Bu arıza hiç silinmiyordu önceden. Hata kodunu silmeye girelim. Kontağı kapıyoruz. Kapandı kontak. Tamam diyoruz. Kapattık kontağı. İçinden çıkardık. Tekrar takalım. Açalım.
Kapıyı da kapayalım ki. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Öncesinde araç çalıştırılınca ABS EBD diye hata veriyordu. Evet arkadaşlar. Bir arızanın da sonuna geldik. Böylece bir müşteriyi daha mutlu ettik arkadaşlar. Çok büyük masraflar beklerken daha ucuza kurtuldu. Bir de tekrar bir arıza denemesi yapalım. Bu eski hatasıyla şimdi bakalım arıza verecek mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. ETC yok. Interkom oTo Beyin olarak hepinize hayırlı günler. Kazası belasız sürüşler diliyorum arkadaşlar. Beni takip edin, abone olun. Çok sevinirim. İyi günler.